Hesap açtım. Onu şöyle yapacağız. Bu babam telefonudur. Çok donacak. Evet, normalde şarkıda yapacaktım. Az önce öyle kastı ki. Allah ne verse ya yenildik ya kazandık. Takımın üçü de Mortis. Mükemmel. Froydu. Kolaydı. Karşı tarafın iki tanesi atıcı olması daha da güzel. Ya senin ya yanlış hamle ee, çok kötü. Mükemmel ama kötü kötülükte mükemmel. Allah. Gol. Hata. Evet. Kolaydı. Ya. Ekrana bir anda bu çıkması. Bu arada iki kere normal bu yok. İki kere Nuls'ta ana hesabımda çektim. Bir kere de şimdi, şimdi bu, şu an burada çekiyorum. Öbür videoları yollayamıyorum. Ya bir de ne? Ya ben nişan aldım ama. Ölüyor mu? C. Ben küfür etmiyorum. Ölüyorum amca. Lan bir de. Al. Al mükemmel. Üf, böyle bir yerden kesin kazan ölmeyeceğim. Oğlum ben burada nasıl hala hayatta? Tamam. Oğlum ben de çok kötü ya. Videoda nasıldır orayı bilmem ama. Lan! Ya yu. Düt düt. Bu arada hiç kız istediğini sanmıyorum ama istediğini ne? İzlediğini sanmıyorum ama Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Her izliyor. Bizimkini kutlamıyorlar ama.
Oğlum ne geri gittik be, nereden nereye? Ya çok kötü. Videoda çıkıyor mu bilmiyorum. Ama çok kötü. Bu şartlar altında oynayabilirim. İnanın. <laughs> Ya. Neden? Peki A F K. Yes. Ulti atsam bir işe yaramayacak ki. Ya bir de son. Ya. Gözünüz önünde maç kaybediyorum. Ben böyle bir delikanlıyım. Na na na. Bu arada mükemmel ilerliyorum Nusra ne hesabımda yıka yıka. Sırf bu videoyu çekebilmek için. Ölüyorum. Ya ben çıkınca niye yapıyorsun? Niye niye? Niye sadece ben çıkınca o golü yemeyiz. Yemedik de. Nasıl olmayan diyecektim de herkesin ultisi varmış. Bye bye. Doğru. Ya o golü benim atmam gerekiyordu. Ne? Demir sıfır bir adam kendi başına gol atıyor. Ne bizim takım tutamıyor, mükemmel. Yavaş lan. Az yok az yok. Az yok az yok. Üf çocuğa bak. Üf mükemmel bir gol. Evet. Normal Brawl Stars videosunu neden mi atamıyorum? Bayağı ağır diyor ya. Her şeysi mermi istiyor. Bunun için de bazı şeyler sildim ama kullanılmayan şeyler sildim. <laughs> Ben dünya video çekip sadece bunu niye niye biliyorum. Ben öyle bir insanım.
<laughs> Vay ay. Ya tutun sana. Ya ne güzel oynuyordum. Beni oyunda görseniz oyunu silin. Çünkü karşıdaki tane Leon olursa kesin ben. Karşıdayım lan. Ya gözünüzün önünde yine maça kaybedeceğim. Hayır. Maç kaybetmek bizim işimiz aslında. Maç yani kazanmak da yani yenmek mi? Bu yüksek ihtimalle son maç. Can't you? Has At Hasançı. Amçı dedim. Amcaya amçı dedim ama. Ya benim böyle esprilerim vardı. Ne oldu? Hasatı. Atma bana ulti. Bana ulti atma bana. Bizimkilere at. Ya sen de yürüsene. Adam duvardan çıkamıyor ya. Vur vur vur. Üf, takımıma ne güzel moral veriyor. Şimdi bir şey derdim de. Şey piyano piyano yokmuş. Trick shot bir yerden atarım diyordum da atamadım hiçbir yerden. Şelamça. Hı. Üf, mükemmel bir ulti. Ölüyorum. Ben normalde Sivas Mangal kenarlarına gidecektim ben. Lan oğlum. Ya senin ben elinden öpeyim abi ya. Ne ya? Simpsons'ı görseniz beni hariç herkes küfür ediyor ya. Bu kadar da zor olamaz. Üf, mükemmel internet. E ne haber reis? Ne haber? E ne haber? Mükemmel. Evet. Nasılsınız? Ne problemi yaşadım böyle?
Video böyle bitecek. on dakikaya doğru. Kaybetmişiz. Her neyse. Bye bye. Bye bye babalar.